İçin gerekli malzemeler: bir su bardağı süt, bir paket yaş maya, iki adet yumurta, bir çay kaşığı toz şeker, aldığı kadar un, ceviz. Şerbeti için altı buçuk su bardağı toz şeker, yedi su bardağı su, bir dilim limon. Üzerine tereyağı.
Evet, geçtik gül tatlısına.
İşimiz bitti. Şimdi gül tatlımızı yapalım.
Gül tatlısının neyine?
Evet. Önce şerbetini hazırlayalım.
Tamam. Hı hı.
Ocakta kaynasın.
Günün ikinci yemeği olan gül tatlısının hazırlıklarına başlıyoruz. altı buçuk su bardağı toz şekeri tenceremize ekliyoruz. yedi bardak suyu üzerine ilave edip ocağa alıyoruz.
Biraz şerbetinize böyle limonun aroması da geçsin istiyorsanız önceden suyun içine bırakıyorsunuz. Mis gibi kokuyor şerbetiniz.
Evet.
Betül Hanım yıkadığı limondan bir dilim kesip şerbetin içine atıyor.
Şimdi hamurunu yoğurayım.
Tamam.
Sütle yoğuracağım.
Yumuşatıyor değil mi süt biraz?
Evet. Hı hı.
Süt olması.
Nursel iyiden iyiye yemek yapma konusunda kendini geliştirdi. Hamura ekleyeceğimiz sütü ocağa koyuyoruz.
Bir su bardağı süt var burada. Şimdi mayamızı da çıkaralım.
Tamam.
Mayalı bir hamur.
Yaş mayayı derin bir cam kaba alıyoruz.
Bir paket maya.
Bir paket yaş maya.
Yaş maya.
Evet.
Tamam. Bir bardak ılık süt. Hani böyle parmağımızla bakarız. O, o kadar mı? Hani o sıcak.
Evet. Hı hı.
Bebeklere süt veririz o sıcaklıkta mı?
Evet, kesinlikle erimesi lazım mayanın çünkü biraz da.
Tamam.
Ee, iki tane yumurta atacağız hamuruna.
Tamam. Eşin sana yardım ediyor mu yemeklerde?
Evet, çok.
Çok.
Mutfak becerisi benden daha fazladır.
Ya, yemek yapıyor öyle mi?
<laughs> Yapar.
Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Dişçi.
Diş hekimi
E, vakit buluyor mu?
yani yaratıyor. Sevdikten sonra, işinden geldikten sonra olmayacak bir şey yok.
Aa, ne güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Mutfağa giren erkek çok hoşuma gidiyor. Böyle kendi başının çaresine bakabilen.
Evet. Kesinlikle bakar.
Gerçekten çok güzel.
Yaş mayanın üzerine ısıttığımız sütü ve bir çay kaşığı toz şeker ekleyip karıştırıyoruz.
Çok az mayalanması için toz şeker attım.
Toz şeker attın.
Toz şeker çok az.
Ne kadar? Kaş, kaş.
Hemen kaşığın ucuyla.
Öyle mi olur yaş mayaya?
Hı hı. Genelde mayalanmalarda biraz şeker atılır.
Ha. Tamam. Biraz da şeker attık.
Hı hı. Çok az da tuz. Yani hamurun biraz daha kekreliğini alıyor.
Oo.
Mayamızı iki dakika ılık sütte beklettikten sonra üzerine bir kepçe un ve iki adet yumurta ekleyip yoğurmaya başlıyoruz.
O ne öyle? Bıçak mı?
Evet, şu masayı çizmesin diye.
Aa, bakın. E bu şu ne şöyle?
O pastayı aldığın zaman tabağa doğru ittirmesi için.
Aa, bak bak bak. Millet neler buluyor şekerim, nereden buluyorsunuz bunları? Şurasını şöyle mesela pastayı aldınız. Buradan bunu böyle bir ittiriyorsunuz. Hop.
Böyle elinizle ittirmiyorsunuz da.
Ya. Yapıyor adamlar.
Kesinlikle.
<laughs> Arayan da buluyor. Şimdi üç beze yaptık.
Üç beze, beze yaptım.
Üçü de aynı boy.
Evet, şimdi ben bunu merdane ile inceltebildiğim kadar inceltiyorum.
Gül tatlısı için hazırladığımız ilk bezeyi açmaya başlıyoruz.
Sen şerbeti mi kapattın?
Kapattım. O tamam.
Ha. Şerbeti kapatmışız, kaynadı, kapattın.
Kaynadı, kapattım.
Tamam.
Siz bunu açabilirsiniz.
Açayım.
Ha, inceltebilir. Ben cevizi ayarlayayım.
Tamam.
Nursel, Betül Hanım'ın güvenini kazanmış olacak ki hamuru açma görevini devralıyor. Bu sırada Betül Hanım da tatlımızın iç malzemelerini hazırlamaya başlıyor.
Tamam, bu cevizimiz.
Bu nasıl şey böyle? Yine çıktı değişik bir alet.
Bunun içine şuraya cevizi koyup çeviriyoruz.
Bak ya, bak bak. Bunda soğan falan da olur mu?
Yani hiç denemedim ama ceviz diye almıştım ben onu.
Kaç tane ceviz koyuyorum?
<laughs> üç dört tane.
Böyle iyi mi?
Hı hı, iyi.
Sonra bunu kapatıyorum.
Kapatıyorsunuz.
Nereye bunu yapayım?
Şimdi şey, buraya yapacağız ya.
Kabın içine.
Önce bir yağlayayım.
Direkt bunun içine mi?
Yağlayacağım önce açtıktan sonra. Tamam bu.
Hı hı.
Şimdi yağını yapacağız.
Sıvı yağ getirip yufkanın üzerine sürüyoruz.
Aa, çok güzel bir şey bu. Tamam mı? Dersin.
Tamam.
Üstünü böyle bütün hepsini kaplayacak kadar ceviz koyduk.
Saracak kadar.
Biz kaç tane koyduğuma bakmadım. İkincisine bakarız.
Tamam, ikincisine bakarız.
Tamam.
Şimdi bunu baştan başlayarak böyle sıkı sıkı.
Sıkı sıkı.
Hı hı.
Hamuru rulo olacak şekilde sarmaya başlıyoruz.
Tamam, şimdi onu ben biraz inceltirim. Biraz iki el olunca <laughs> fark etti.
Hmm, fark ediyor değil mi?
Şöyle biraz eşitleyeyim.
Nor- e şimdi normalde yapabildiğimiz kadar ince mi yapacağız?
Ee, bunu mu?
Yap He.
Tabii. Şimdi ben
Dedin ya biraz şimdi kalın mı oldu bu?
biraz kalın oldu.
Yani şöyle şu kadar falan mı olması lazım inceliğinin? Bak ucu dar.
Evet, daha sıkı sarsaydık öyle olacaktı.
Tamam. Tamam.
Yalnız biz iki elden çalıştığımız için.
O zaman ikinciye daha dikkat ediyoruz. Siz izleyenler de bundan daha ince yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet. E şimdi bunu kesiyoruz. Şimdi şöyle şöyle iki parmak eninde.
Sıkı sıkı sardığımız ruloyu iki parmak kalınlığında parçalara ayırıyoruz.
Neden gül tatlısı dendiğini şu anda.
Ee, heh, herhalde bunun için diyorlar gül tatlısı.
Evet. Böyle alttan da şekil yapsak böyle kötü mü olur acaba?
Olur.
Bak böyle gül gibi açsak onu.
<laughs> Niye olmasın?
Nursel yaratıcılığını konuşturup hamur parçalarını gül şekline getiriyor ve tatlımızın adının hakkını veriyor.
Bak çok güzel oldu.
Vallahi bak çok güzel.
Bence daha güzel oldu.
<laughs> Ay kendimi, kendimi övseydim.
<laughs> Evet, baksana hoş görünüyor.
İyice gül gibi açıldı vallahi bak.
Tabii.
Nursel sayesinde tatlımız artık gül şekline daha çok benziyor. Betül Hanım fırın tepsisini getirip yağlıyor.
Tamam, tepsimizi de yağladık.
Ben şimdi özellikle böyle bir iki tane gül şekli yapmaya çalıştım. Çok merak ettim pişince nasıl olacak, böyle bir açmaya çalıştım onları. Eğer üşenmezseniz vallahi böyle çok güzel oluyor.
<laughs>
Minik hamur parçalarını yağladığımız tepsiye diziyoruz.
Bak hamurumuz daha yumuşadı şimdi.
Devam. Devam şimdi.
Biraz mayalandı.
Bakayım. Evet.
Sırada ikinci hamurumuz var.
Sıkı sıkı.
Şimdi çok ince yapacağız. O zaman şöyle gel.
Yani evet.
Sardığımız hamuru ince bir rulo haline getirip minik parçalara böldükten sonra yağladığımız fırın tepsisine diziyoruz.
Evet, bu son hamurumuz. Son güllerimizi de yapacağız konuklarımıza. Vallahi çok güzel oldu.
Bakalım.
Böyle lokma lokma ağzınıza atacaksınız. Oh. Süper oldu. Şimdi gidiyor fırına.
Evet.
Önceden ısıtmadık.
Hayır, önceden ısıtmadım.
Ama biraz ılıktır o. Az önce yemeğimizi çıkardık ya.
Evet.
Gül tatlımızı hazırladıktan sonra tepsimizi fırına veriyoruz.
Kaç dereceye atacağız?
yüz yetmiş.
yüz yetmiş. Bitirdik şimdi. Onu fırına attık.
Evet.
Şerbetimizi de yaptık. Yine mutfağımızı toplayalım.
Şerbetimiz hazır.
Üçüncü yemeğimiz.
Tamamdır o.
Gel fırına bakalım.
Şimdi fırına bakalım.
Gül tatlılarımıza bakalım.
Bunu alalım. Şimdi çıkaralım.
Çıkarıyoruz değil mi? İçeri götürüyoruz.
İçeri götürüyoruz.
Allah Allah, çok güzel olmuş.
Elinize dikkat.
Güzelliğe bak ya, çok güzel. Ay millet de diyecek ne oluyor? Çok bağıra bağıra konuştum.
Nursel tatlının heyecanıyla konu komşuyu unutuyor.
Sizin yaptığınız güller ne olmuş?
Bakayım.
Nereye koymuştunuz?
Ee, benim yaptığım gibi yapmıyorsunuz çünkü hepsi birbirine benziyor <laughs> pişince. Hiç uğraşmayın öyle.
Hiç fark olmamış. Ha şu şu bak bak.
Aa, bunlar bunlar.
Evet, belli olmuş gene.
Olmuş olmuş. Bak. Bak.
Evet evet. Kesinlikle olmuş.
Aa. Tamam, kap tatlıdan kopuyoruz.
Güzel olmuş mu? Evet.
Soğuk.
Soğuk, şerbeti sıcak olacak. Yalnız bayağı el yakacak derecede.
Kaynak mı? Ee, el yakacak derecede.
Yani tabii ılık değil, el yakacak derecede.
Tamam.
Çünkü bunlar kuru bir hamur. Bunların yumuşaması lazım.
Evet.
Ee, yalnız şimdi tereyağı eritip bunların üzerine gezdirmemiz lazım.
Eriteceğiz. Tamam.
Gül tatlımızın üzerine erittiğimiz tereyağını döküyoruz.
Tamam.
Oo, dur bir tane tadına bakmazsam ölürüm. En küçüğünden dur. Merak ediyorsunuz ne yapıyorsam sizin için yapıyorum.
Sıcak.
Vallahi bak.
Sıcak. <laughs>
<laughs> Nefis nefis. Ay çıtır çıtır böyle.
Evet.
Bir lokmalık harika. Bugün yine çok yedim. Ne